Selamun aleyküm. Gene geldik buradayız. Bugünün tarihi neydi unuttum. yirmi altı.
yirmi altı.
yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beş. Geldik.
Bizi akşam da abone ettin buraya balina, helal olsun sana ya.
Hem sabah hem akşam artık bundan sonra böyle.
Hem sabah hem akşam. Akşam da abone etti bizi ya.
Bunlar yağlı müşteri.
Eyvallah.
Misafir var abi, benden de var.
Aha. Hadi Mehmetciğim.
Ha bu arkadaş misafirmiş. Hoş geldin kardeşim. Sen de misafirsin.
Hadi, hadi Mehmet. Hadi haydi haydi haydi.
Hadi Ahmet Şirin, Ahmet Şirin atla, Ahmet Şirin atla. Ha olta mı var? Olta çek kardeş.
Çek baba çek çek çek.
Çek çek, millet atlıyor.
Hadi atla gitti gitti atla gitti atla Mehmet.
Ahmet Şirin atla, gitti gitti, korkma korkma.
Ya sen bu tarafa atlayacaksın ortaya atlasana.
<laughs> Muharrem atla Muharrem.
Ya sen ne kadar korktun atlama.
Her beci her beci.
Ya Allah aşkına sen de ne alakası sen şunu yaptın. Sağ tarafa doğru atlama. Ya atlasana sen şöyle.
Ya git git, bir şey yok, o takıldı gitti.
Ya Mehmet. Oy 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 oy.
Evet balina sendeyiz balina.
Faysal baba teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, görüşürüz.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Kebîren vahiden ahad.
Ay çok soğuk.
Aa!
Gibi lan.